Çok merak ediyorum biliyor musun? Hadi sınansın sabrın.
Başrollerini Cansu Dere, Caner Cindoruk ve Melis Sezen'in yaptığı Kanal D'nin sezona damga vuran işi Sadakatsiz dizisi bu akşam heyecan dolu yeni bölümüyle ekrana gelecek. Her bölümü büyük bir merakla izlenen Sadakatsiz'in bu akşam yayınlanacak yeni bölümde Derin ve Volkan arasında gerilim artarken Asya kendini olayların içinde bulacak. Saatler sonra yeni bölümüyle ekrana gelecek olan Sadakatsiz'de Derin karakterini oynayan Melis Sezen, sosyal medya hesabından diziden bir kareyi paylaşarak, "Bu sefer çok fena," notunu ekleyip alev emojisi koydu. Her fırsatta soluğu Asya'nın yanında alan Volkan'ın kendisinden boşanmak istediğini ve mutlu olmadığını duyunca yıkıldı. Yeni bölüm fragmanında ise Derin, Volkan'ın kıyafetleri teker teker kesiyor. Eve gelen Volkan ile Derin arasında büyük bir kavga çıkıyor. Tüm eşyaların kırılıp yerlere döküldüğü ev gelen Asya ise izleyicileri şaşkına çeviriyor.